Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Derin.
He.
Derin.
He he.
Kapatacağım ha.
Çınar ne?
Kapatacağım.
Çınar ne?
Duyamıyorum.
Çınar o senin sıkıntın, ben ne yapayım?
Anlatamıyor muyum?
Çınar o senin sıkıntın, ben ne yapayım? Kapatırsan kapat be. Ben ne yapayım ses gittiyse. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi buz gibi Tom'da. Bak yine arıyor. Şimdi duyuyor musun sesimi? Çınar ben orada numara yapmıyordun ki, ben ne yapayım sesin gittiyse.
Ay. Derin, e, ben şu oyunun ses- sesini kısayım. Bir, ka- bir kapatabilir miyiz?
Hadi kapat. Tövbe tövbe. Çocuğa bak. Çocuğa bak. Şimdi. Burada bir güzel harcayacağız. Çünkü benim bir sürü ama bir sürü ama bir sürü ama bir sürü param vardı. Bakın paraya bak paraya. İlk önce ev önemlidir. Sonra adım adımı hallederiz.
Derin Doga. Bir kapatsana.
Bu da ikide bir kapat diyor ya. Bununla mı uğraşacağım? Yüf! Bıktım. İkide bir kapatıp açma.
Ha. Tamam tamam. Şimdi.
Ben buz gibi tam burayı hiç oynamadan geçireceğime emi- eminim. Bak mesela evi tamamladım. Şimdi sıra kardan adamda. Ay çok tatlıyız. Böyle böyle mi? Ay ne kadar gıcık.
Arkadaşlar şu an ben değişik oyuna geçtim.
Evet. Tom kahramana mı geçtin?
Yok.
Ya oyun oynamam lazım.
Domino's Türkiye Pizza Günleri başladı.
Hayır, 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 hayır.
Dilediğin pizzayı denemenin tam zamanı.
Hayır. Ya reklam değil.
on üç yirmi
Ağlamıyor, anlamıyor bu çocuk ya. Reklam değil diyorum.
Ne?
Black.
Ne?
Ay canım abur cubur çekti ya. Dur. İlk kez böyle birisinin yarışa katıldığını görüyorum.
İlk kez mi?
Hı hı. Hani buz gibi Tom kıyafetiyle.
Ha.
Hepsi dibimde olduğunda... Ay arkadaşları unuttuk arkadaşlar. Hepsi dibimde olduğundan çok stresliyim. Hepsi dibimde.
Benim sesimi duyuyor musun oyunun? Benimkini.
Hayır.
Ben sesini şimdi açarım.
Hiç oraya bakmayacağız. Bayağı bir fark etti yalnız. Bakmamak.
Ne yapıyorsun?
Bakmam. Mah.
<laughs>
Ya son dakikada üçüncü oldum. Birinciydim, son dakikada üçüncü oldum. Bu ne biçim yarıştır?
Değil mi? Buz gibi tam çok çok zor.
Evet, aşırı zor. Bir yokuştan çıkıyorsun sanki.
Ama bana kolay geldi.
Aşırı zor. Neresi kolay be? Hatta böyle değişik. Gözümü yoruyor arkadaşlar. Sizin de yoruyor mu? Aşırı kötü.
Arkadaşlar ben ya, arkadaşlar ben değişik oyuna geçtim. Yani arabalı bir oyuna geçtim.
He.
Kusura bakmayın.
Ya bak kartopları da.
Çünkü başka oyun bulamadım. Çünkü başka oyun...
Arkadaşlar bir de kartopları yuvarlanıyor.
Ne?
Bir de Çınar sen de buz gibi Tom'da oynasana.
Ben biliyorum orayı.
Hayır, orada oynasana. Benim nasıl şeyler çektiğimi gör. Aşırı zor. Benden de zor. Ne oluyor?
Ama ben daha zor.
Şu kardan adamlar en kolayı da.
Ben daha zor.
Şu kar topları çok kötü.
Değil mi?
Evet.
Luka bekle. Ben de oraya oynayacağım.
Oyna. Bir yokuşa çıkıyorsun sanki bir travma gibi.
Ben önce bekle orayı.
Oh, normal bir normal yere geçtik sonunda.
Ama ben hep biliyorum orayı.
Normal yere geçtik sonunda.
Ben hemen em, kışlamı bitirdim.
Çınar ikide bir şuna kış tom deme ya. Oo, saçlarım çok güzel. Bakın. Alev gibi.
E, çok kolay.
Bakın saçlarım çok uzun. Neyse.
Yani çok kolay.
Günlük kız hareketini yaptım. Ne?
Çok kolay.
Şimdi hava at, çok kolay çok kolay diye. Orada ay bu çok şey diyorsun da ilk buraya geldiğinde. Sonra hava atıyorsun.
Ya çok kolay. Yalan mı söyleyeceğim?
Çok zor. Ginger'ın çiftliğinde nasıl şeyler var? Önüne domuzlar falan mı çıkıyor? Ne oluyor?
Hayır.
Ne oluyor peki?
E, önünde bir şeyler açılıyor. Pe- perde gibi bir şey. Ondan sonra şey oluyor böyle. Öldürdüm.
Bu kar toplarına sarılınca ne oluyor ha? Yapışıyor. Çınar. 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 Aa, kız delirdi. Bağlan. Çınar. Kapattı. Neyse o birazdan yine arar. Döşlap diye. Hayır. Ya niye ya? Sevmiyorum arkadaşım size. Sonunda mucizevi güçlerimi kullandım. Kullandım.
Bana ne yapacağım söylemeyin. Kafam karı. Öyle bir Gumball, Gumball, Gumball. Du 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 du. Hayır. Hayır. Vah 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 diye gidiyor. De yırtık sapalmış. Tabi hırsız fakir. Hayır. Bu duvarları bana etkin kullanamazsın. Burası bizim mahallemiz. Kardeş sen kime? Sen kimi kimin mahallesine korkutuyorsun? Benim mahallem arkadaşım, neresinden korkayım? Şimdi yüz kırk dokuz patlayıcım olsaydı keşke. Hayır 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 hayır. Dı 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 dı. Evet arkadaşlar, eminim videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.